Diyarbakır'da Yasin Börüleri şehit eden namussuzlar bunlar değil mi? Bütün benim Kürt kardeşlerimi sokağa döküp 51 tane Kürt kardeşimizin ölümüne sebep olan bunlar değil mi? Yine bunlar ne diyor? Selo'yu diyor çıkaracağız. Geçen günü bir bozuntu var Garo diye. O Garo bozuntusu gitmiş ziyaret etmiş. Demiş ki şimdi nasıl olsa çıkacağım. Çıktıktan sonra Öcalan'ı ziyaret edeceğim. Ve ziyaretimle birlikte de ondan bu görevi devralacağım. Yani düşünün şimdi oradan Öcalan çıkacak, görevi buna verecek ve öyleyse çok çalışacağız. Yani biz böyle bir görevde olduğumuz sürece ne Selo çıkabilir ne de affedersiniz o evlat yavru katili çıkabilir. Çıkamaz. Cezasını çekecek.